Evet, peki son soru, artık programımızın da sonuna geliyoruz. Tabii siz e, jeofizikçi değilsiniz. E, fakat deprem konusuyla bir hayli ilgilisiniz yıllardan bu yana.
Evet.
E, bu soruyu size sormamda bir sakınca yok. E, tabii çok deprem uzmanı e, çıkıyor. Çok çeşitli tezleri de savunuyor. İşte bir deprem uzmanının söylediği bir başka deprem uzmanının söylediğiyle örtüşmüyor. Bu deprem tarihiyle ilgili, deprem öngörüsüyle ilgili de çok ciddi kafa karışıklığı var. Mesela Bursa depremi, Bursa'da e, kimi e, tarihsel periyodu göz önüne alarak yüz elli iki yüz yılda bir büyük bir deprem olduğunu söylüyor. Kimi beş yüz yılda bir deprem olacağını öngörüyor. Bu, bu konuda ne, ne söylersiniz? Yani Bursa merkezli bir depremde, yani Marmara depreminden söz etmiyorum, olası bir İstanbul depreminden söz etmiyorum. Bursa merkezli bir depremin tarihsel periyodu nedir? Kaç yüz, bin sekiz yüz elli beşte en son Bursa'da deprem yaşandığını söyleyelim.
Şimdi e, en son evet bin sekiz yüz elli beşte olup otuz bin nüfusu olan o dönemde bütün yapılarının ahşap olduğu bir şehirde e, yaklaşık üç bin kişi hayatını kaybetmiş.
Evet.
Şimdi Naci Hoca'nın, Naci Görür Beyefendi'nin açıklamaları Bursa'da geçtiğimiz haftalarda dört nokta bir olan bin sekiz yüz elli beş yılındaki üretilen o fay hattının bir parçasının kırıldığını, hareketlendiğini kendisinin beyanı var. Şimdi bizler ya da bir yer bilimci ya da kim olursa olsun depremin tarihini ve saatini bilmenin mümkünatı yok.
Kesinlikle.
Çünkü ben hep şu tezi savunuyorum. İnsan uyur, doğa uyumuyor, deprem hiç uyumuyor. Çünkü zamansal bakımından bunun alacağı yük, bir insanın vücudunu taşıyacağı yük bellidir. Bu yük ağırdığı zaman ne zaman ayaklarına kadar taşıyamayacağı yüke gelir ancak o zaman. Çünkü yer kabuğu hareketli bir şekilde anlık ne tepki verebileceği belli olmuyor. Tabii bunu bazı bilim dalları üç saniye beş saniye önce e, hissediyor ya da duyuyor. E, bunlar haricinde bunu bilmenin imkanı yok. Gel gelelim biz e, tarihçelerini incelediğimiz zaman ortalama mesela Hatay bölgesi tarihinde iki tane büyük deprem görmüş. Şu anda da üçüncü depremini gördü. Bu periyotlara baktığımız zaman yaklaşık iki yüz ile iki yüz elli yıl arasında periyotlarla dönüşüyor. Kimisi iki yüz yirmi yıl, kimisi yüz doksan beş yıl, kimisi de iki yüz elli yıl.
iki yüz elli yıl.
Yani diğer illerdeki depremlere baktığımız zaman bu periyotlar aynı skalalarda dönmeye, yani on aşağı on yukarı e, aynı skalalarda dönüyor. O zaman bizler şunu kabul ediyoruz.
bin sekiz yüz elli beş depremini ölçü olarak kabul edersek,
Yani iki yüz yıl desek, iki yüz yıl desek işte iki bin elli beş maksimum.
maksimum.
Yani şimdi de olabilir, öyle de olabilir. Ama bu skala tarihte yaşamışlık depremlerin e, döngü skalasına göre hesaplanıyor. E, maalesef e, yani coğrafya bir kader. Biz bu kaderde, bu depremde yaşamayı öğreneceğiz.
Keşke bu hesaplamaları hiç yapmaya ihtiyaç duymasaydık.
Yani yani çünkü hep dediğimiz gibi deprem değil, bina öldürüyor,
Bina öldü.